Gazeteler manşet yapması lazım. Çünkü milletin asıl gündemi bu. Asıl gündem bu. Açlık, işsizlik, vatan elden gidiyor, memleket parçalanıyor, yok olmaya götürülüyoruz. Böyle bir seçim esnasında bunları haykırmayacağız. Bunları millete duyurmayacağız da neyi duyuracağız? Vatanı milletini seven insanlar olarak. Bu sebepten dolayıdır ki Türkiye'mizde halkımızın uyanması lazım. Narkoz altından kendini kurtarması lazım. Bu da inanan insanların şu önümüzdeki bir ay esnasında gece gündüz çalışmalarıyla gerçekleşecek inşallah. Bugüne kadar bu yapıldı. Tarihimiz boyunca her zaman yapıldı. Yine yapılacak, yine kurtulacağız. Yeniden dünyanın efendisi olacağız. Yeniden büyük Türkiye'yi kuracağız ve yeni bir dünyayı kuracağız. Allah'ın lütfuyla, yardımıyla. Bizim vazifemiz nedir biliyor musunuz? Sadece Allah rızası için, bütün insanlığın saadeti için elimizden gelen gayrette çalışmak. Bu çalışma yaptığımız zaman Cenab-ı Hak bize bildiriyor ki siz böyle yaparsanız ben size yardım ederim. Ben yardım ettiğim zaman ancak siz galip gelirsiniz. Kimse size galip gelemez. Bu bizim inancımızdır elhamdülillah.
Evet.
Bunu yaşadık, kaç defa da sonucunu gördük. Gene göreceğiz bu sefer de Allah'ın izniyle.
İnşallah. Hocam müsaadenizle kısa bir reklam arası daha verelim ve bilahare ondan sonra ben sizin yine 2000'li yıllarda bir televizyon programında söylediğiniz bir sözü hatırlıyorum. Biz 96 senesinde Refah Yolu olarak geldiğimizde bir takım adımlar attık ve Cenab-ı Hak bunun bereketini verdi.
Evet.
Az önce söylediklerinizle bunu da birleştirince orada da zannediyorum en azından alınacak dersler ve ibretler var diye düşünüyorum. Müsaadenizle kısa bir reklam arası verelim, onunla devam edelim İnşallah.
Hay hay.
Evet efendim, Ankara'dan Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la, Milli Görüş lideriyle 22 Temmuz seçimlerini, yani Milli Kurtuluş Harekatı'nı konuşuyoruz. Kısa bir reklam arası, az sonra tekrar birlikteyiz. Evet efendim, Ankara'dan hayırlı akşamlar tekrar. Ankara'da İlci Residence Otel'in terasında Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la 22 Temmuz 2007 erken, daha doğrusu kendisinin deyimiyle Milli Kurtuluş Harekatı'nı konuşuyoruz. Doçent Doktor Hasan Ünal'la birlikte Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la olan konuşmamızı sürdürüyoruz. Evet Hasan Bey, buyurun efendim.
Efendim şimdi konuşmalarınızı alt alta getirdiğimizde diyorsunuz 3 ana bölüme ayırdınız konuşmalarınızı. Diyorsunuz ki şu anda Türkiye'de ekonomi politikaları denilen şey tam bir soygun düzenidir.
Türkiye borçlanmalar yoluyla, IMF sistemi vasıtasıyla ve özelleştirme uygulamalarıyla muazzam bir soyguna tabi tutuluyor.
Bir ekonomik yıkıma tabi.
Yıkıma gidiyor. Artık bu bir tahribat değil, gidiyor, yok olmaya gidiyor.
Planlı bir şey. IMF tarafından tabii. Bir yıkım planı uygulanıyor IMF tarafından.
Evet.
Fotoğrafın aslı bu, aslı bunu görmemiz lazım.
Aslı bu diyor. Evet.
Bunlar tesadüfen münferit kararlar değil. Bir bütünün parçası.
Bütünün parçası. İkincisi, bununla bağlantılı olarak şahsiyetli bir dış politikanın Ş'sinden de, D'sinden de, P'sinden de bahsedilemez anlamında. Çünkü bunda da tepeden tırnağa haklısınız.
Evet.
Hakikaten Türkiye, Amerika ve İsrail'in Orta Doğu'daki kirli projelerinin basit bir taşeronu haline geldi. Avrupa Birliği'nin peşinde ne yaptığını bilmez bir ülke şekline sokuldu. Üçüncüsü de manevi tahribat diyorsunuz. Hatta manevi tahribat öyle boyutlara geldi ki o da yıkım noktasında.
Evet tabii.
Şimdi bundan hareketle bu üç konuda da o zaman Milli Görüş Hareketi iktidara gelirse radikal tedbirler alacak bu üç alanda da.
Evet.
Mesela IMF politikalarına son vereceksiniz.
Hiç şüphesiz.
Şahsiyetli bir dış politika uygulayacaksınız ve manevi tahribatı durduracaksınız.
Hiç şüphesiz. Evet.
Peki nasıl yapacaksınız bunları?
Evet. Yaptığımız gibi yapacağız. Biz bunları kaç defa yaptık? Biz 74-78'de 4 yıl koalisyon ortağı olarak büyük ağır sanayi hamlesini geliştirdik. Türkiye'de 200 tane büyük tesis kurduk. Ve Türkiye'nin bütün çehresi değişti. 95, 96, 97'de, 96, 97'de Milli Görüş Hükümeti'ni kurduk. Ve demin söylediğimiz gibi ekonomik hamle yaptık. Dış politikada şahsiyetli bir şekilde yeni bir dünya kurmaya başladık. Ve aynı zamanda da manevi kalkınma hamlesini yaptık. Şimdi inşallah 22 Temmuz'dan sonra Allah'ın lütfuyla iş başına gelir gelmez yapacağımız iş bıraktığımız noktadan kolları sıvayıp besmele çekip işe başlamaktır.
İnşallah.
Bunun için ekonomik yıkımı durdurup ekonomik hamleye geçmek mecburiyetindeyiz. Ekonomik hamleye geçerken yapacağımız iş önce IMF'ye tekrar bir çay ısmarlayıp geri göndermektir. Mutlaka milli bir politika uygulayacağız. Bu milli politikayla demin size söyledim, bütün tahribatı durduracağız. Bu tahribat senede 200 milyar dolardır. Bu 5 yılda 1 trilyon dolar yapar. Bunun önemli bir kısmını kurtarmak mümkündür. Çünkü bunlar biltizam yapılıyor. Lazım olmadığı halde yapılıyor. Türkiye yıkılsın diye yapılıyor.
Bunların düzeltilmesi suretiyle tıpkı havuz sistemini kurduğumuz günde olduğu gibi bir de bakacağız ki biz çok zenginiz. Onun için bize efendim bunlar yapacaksınız ama kaynağı nereden bulacaksınız diyemezsiniz. Çünkü biz o kaynağı bulduk, yaptık, gene yapacağız. Yaptığımız gibi yapacağız diye söze başlamamın sebebi budur.
Evet.
Ne yapacağız bir defa tabii? Önce bu faiz ekonomisinden reel ekonomiye geçeceğiz. Adil bir düzene geçeceğiz. Bak şimdi demin ne dedim? Üretilmiş olan bir malın içerisinde 1/3 faiz var, 1/3 vergi var. Siz adil bir ekonomik düzene geçerseniz bu malın içerisinde üretim yapılıncaya kadar insan emeğinden başka şey olmayacak. Ne faizi olacak ne de vergi olacak. Ne demek bu? Maliyetiniz 1/3'e düşecek. Öyleyse aynı işletme sermayesiyle 3 misli üretim yapacaksınız. Maliyetiniz 1/3'e düştüğü için kimse sizden ucuz mal yapamayacak. Bu ne demektir? Bu ekonominin en büyük motorudur. Böylece reel ekonomiye geçecek ve adil düzene geçilecek. Böylece Türkiye'de tarım her türlü desteğe sahip olacak. Sanayi her türlü desteğe sahip olacak. Turizm ve işletme, hizmetler sektörü her türlü desteğe sahip olacak. Birdenbire korkunç bir patlama meydana gelecek. İşsizlik ortadan kalkacak, milli gelir süratle artacak. Zaten faizden kurtardığımız bugünkü milli gelir dahi bizi zengin ediyor. Bir de milli gelirin hızla arttığını düşünün.
Evet.
Geçen gün bir gazeteci arkadaşımız Çin'e gitmiş. Seyahatinde geldi, bendenizi ziyaret etti. Dedi ki ben Çin'de baştan sona hep sizinle dolaştım. Neden? Çünkü Çin'de öyle bir kalkınma hamlesi var ki sizin 74-78'deki ağır sanayi hamlenizi gözümle yaşadım. Onlar devam etseymiş meğer biz ne olacakmışız? Gözümle gördüm diyor. Ne kadar mühim bir meselenin üzerinde durmuşsunuz diyor. Şimdi bunlar yeniden canlanacak. Demin söyledim, aşk, azim, irade her şeyin başıdır. Bunlar yapacağına inanmak, yeniden büyük Türkiye kuracağına inanmak, vizyonu olmak, gayesi olmak çok mühimdir. Bu milli görüşsüz olmaz. Onun için bizim bu seçimdeki diğer bir sloganımız da gördük ki anladık ki sensiz olmuyor. Son 10 senedir deneye deneye ne gördük? Milli görüşsüz olmaz. Olmuyor işte. Alt alta yan yana kondu mu olmaz. Bu aşk ister, bu azim ister. Bu milletimizin bütün tarihini kalbinde hissetmek ister. Benliğini hissetmek ister. Kurtdereli ne diyor? Ben diyor her çıktığım güreşi niye kazanıp dünya şampiyonu oluyorum biliyor musunuz? Havranlı Kurtdereli dünya şampiyonu. Heykeli var Balıkesir'de. Çünkü diyor her güreşe çıktığımda arkamda Türk milletini hissederim diyor.
Bu vizyona, bu aşka sahip olamazsınız, iş yapamazsınız. Biz bunu 74-78'de yaptık büyük ağır sanayi hamlesi. Milli Görüş Hükümeti'nde de yaptık. Şimdi o yaptıklarımızın daha büyüğünü yapmak üzere geleceğiz inşallah. Bunları yaparken demin dedim IMF gidecek, bütün bu zenginlikler halka dönecek, dışarıya gidecek olan zenginlikler yerine insanımız destek bulacak, gelişecek, üretim artacak, yeniden berekete varacağız. Demin bir sual sordunuz. Bizim vaktiyle 54. Hükümet zamanında yaptığımız en önemli işlerden birisi nedir biliyor musunuz? Bütün Türkiye satında muhtarlar, imamlar ve parti başkanlarıyla beraber o mahalledeki fakirleri tespit ettirmek. 800 bin tane fakir tespit ettirdik. Bizden önceki hükümetler Fakluk Fon, fakir fukaraya verilmesi için kurulmuş olan fonun %90'ını faize vermişler. Biz bunu durdurduk. Bütün fakir fukaranın hakkını kendisine verdik. Ayrıca ilaveler de verdik. Çünkü eğer bir ülkenin yönetimi fakir fukarasını düşünürse Cenab-ı Allah da o yöneticilere yardım eder. Bize de yardım edildi, biz bunu biliyoruz. Bunları biz hepsini düşünüp kendimiz planlamış değiliz. Sadece iyi niyetli ülkenin yararına ne yapmamız lazım diye hareket etmiş olduğumuz için bir de baktık ki Cenab-ı Allah biz kendimiz de şaşırdığımız şekilde gelişme verdi. Yine öyle olacak.